Sevgili motosiklet severler, hoş geldiniz. Dostlar, Kuba Black Cat motorumuza arka lastik aldım. Bu videonun asıl amacı, bu lastiği alırken ben gerçekten zorluk çektim. yüz ona doksan on yedi lastik piyasada az bulunan bir lastik ebatı. Ee, o yüzden Swallow marka lastiği almak zorunda kaldım. Bir tek bu var, bir de Michelin'in kışlık lastiği vardı yüz on doksan on yedi modelinde. Motosikletin hem cross olması hem de bunu arazide kullanacak olmam beni bu dişteki lastiğe yöneltti dostlar. İnternetten lastiği almadan önce internet sitelerinde resimlerle ilgili ciddi problem yaşadım. Neden? Çünkü lastik orada çok ince gözüküyordu. Hatta firmayı arayıp WhatsApp üzerinden fotoğraf, fotoğraflar falan isteyip ona göre istedim. Baya baya ince gözüküyordu. Şimdi buradaki asıl amacımız, gayemiz ambalajını çıkaracağım. Hem dişinin desenini göstereceğim, diş kalınlığını göstereceğim. Hem de lastiğin kalınlığını, genişliğini göstereceğim arkadaşlar size. Peki Swallow marka lastik iyi mi, alınır mıdır? Endonezya malı bir lastik. Çok iyi, çok güzel değil ama mecburen bulamayınca bu lastiği almak zorunda kaldım. Bir de çok fazla dişli bir lastik. Normal şartlarda hem hem asfaltta hem de arazide kullanabileceğim ara bir model istiyordum ama e, maalesef bulamadığım için e, bu modeli tercih ettim. Tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de normal dağ yollarından birazcık daha e, ileri seviyede e, dağda, diklikte, yumuşak zeminde kullanacağım için nedenlerinden bir tanesi de e, buydu dostlar. Peki ürünü hadi bir açalım, dişini gösterelim size arkadaşlar. Ambalajımızı söktük. Evet, dişleri bu şekilde dostlar. Dişleri bu şekilde. Tam cross plastik. Tam cross plastik. Şöyle yere yatırayım. Evet. Şimdi gelelim genişliğine. Dostlar, genişlik e, birazcık daha şişince şöyle olacak. Şöyle olacak. Yani bir daha şöyle göstereyim size.
Yani resimdekinden şu anda iki üç kat daha mevcutta geniş. Eyvallah. Yani resimle, internetteki resimlerle e, arasında çok çok fark var. Bakın şu kadar genişliği var. Şöylece birazcık daha şiştiğini ve e, jantın yanağına oturduğunu düşündüğümüzde şöylece genişliğe sahip olacak. Ama orijinal lastiği kalıp olarak birazcık daha buna göre geniş, e, model olarak da farklı. E, o yüzden birazcık daha geniş olmasını isterdim ama olsun. E, bu da işimizi bizim görecektir dostlar. Şimdi burada ilk göze çarpan, bakın şurada ek yeri var. Bütün lastiklerde olduğu gibi bunda da tam şu kısımda ek yeri mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi flash açtım, birazcık daha e, belirgin ve net göz, gözükecektir. Bakın şurada herhangi bir e, pürüz yokken şu kısımda şöylece ek yeri var. E, peki yana doğru baktığımızda herhangi bir e, ek gözüküyor mu? Gözükmüyor. Sadece sırt kısmında ek gözüküyor. Evet, yan yanak kısmında herhangi bir ek gözükmüyor. Peki ürünün numarası aynen bu şekilde. yüz on doksan on yedi. Ee, peki lastiğin desen modeli nedir? M T üç yüz kırk dörttür. Dostlar zaten burada da hemen e, yazmışlar. Motocross Enduro e, modelleri içindir diye. Şöyle de markası gözüküyor. Swallow diye. E, okunuşunu yanlış telaffuz edersem affola dostlar. Endonezya malı diye de e, şuraya e, nereye üretimi olduğunu yazmışlar. Peki bu ürün taze mi bayat mı derseniz bakın şurada kırk dört on dokuz gözüküyor. İlk öndeki rakam kırk dört, kırk dördüncü hafta iki bin on dokuzda üretilmiş olduğunu gösteriyor. Yani e, yaklaşık bir yıllık bir lastik arkadaşlar. E, bu lastik sektörü için taze anlamına gelir dostlar. Lastiklerde en önemli istenilen özellik arkadaşlar kauçuk olmasıdır. E, bakın bunda e, naylon yazıyor. E, kauçuk lastikle naylon lastiğin arasındaki fark nedir? E, kauçuk lastik e, yola daha iyi tutunurken naylon lastik e, yola birazcık daha zor tutunur. Naylon biraz ucuzdur, kauçuk biraz e, pahalıdır. E, bu da önemli bir konu dostlar. Evet arkadaşlar, bu lastikle alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.